Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar mega kutu açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, takipçimin hesabındayım gördüğünüz gibi. Mega kutuyu açıyorum. beş yazdı ya arkadaşlar. beş elmas verdi. Yani biliyordum zaten beş yazacağını. on üç bin kupa yaptık onu. Şöyle oranı da hala yükselmemiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mega kutu açtık. Yeni bir bug öğrendim arkadaşlar. El Primo'yla, hatta onu birisinin için bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi süper bug Brawl Stars Q El Primo izliyoruz şimdi. Arkadaşlar bug'ı da gördünüz zaten. Ben yapamayacağım çünkü El Primo'nun aksesuarı yok bende. Evet gördünüz zaten.
Bir şey çıkmadı mega kutudan. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. yirmi altı kişi var. Kulübe gelen efsane çıkıyor bakın. Polo Toto Tolo'ya Leon çıktı. Mesela bana pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.